Herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bundan sonraki süreçte sizlere web sitemiz Deutschstudent dışında yine dijital olarak Almanya'da eğitimle ilgili önemli bilgileri, temel bilgileri aktarmaya başlayacağız. Bu ilk videomuz ve ilk videomuzda hem sitemize hem kısa bir kendimi tanıtayım dedim. Sitemizi tanıtacağı, tanıtımına geçecek olursak ilk önce kısa bir e, tarihini anlatalım. Nasıl yaptık, nasıl kurduk siteyi, nedir Deutschstudent vesaire diye. E, Deutschstudent sitesini biz iki bin sekiz yılında Almanya'da okuyan, halihazırda öğrenci olan birkaç arkadaş toplanıp e, bilgilerimizi, edindiğimiz bilgileri, yaşadığımız mağduriyetlerden dolayı e, edindiğimiz bilgileri diyelim, toplayarak bir forum sitesi kurduk. Bizden sonraki gelecek olan arkadaşlara yol göstermek amacıyla. İlk kurulumda site tamamıyla amatör bir forum sitesiydi, deutschstudent nokta de diye. Bu altta da bir e, eski forum sitemizin fotoğrafını görüyorsunuz. Hani belki ilk üye olanlar e, nostalji olarak bu platformu hatırlayacaklardır. Daha sonra tabii sitemiz e, bizim daha hiç beklemediğimiz şekilde çok hızlı bir şekilde büyüdü ve gelişti. Yani bugünkünü, bugüne kadar gelişimini inceleyecek olursak biz bu videoyu size yirmi iki Aralık iki bin yirmide çekiyoruz. Hani kurduğumuz günden bu yana kadar sitemize şimdiye kadar on dört bine yakın kişi üye oldu. Toplam üye sayımız on dört bin civarı ve forum sitemize yaklaşık yüz yetmiş bir bin adet yorum yazıldı. Yani bizim için şöyle, bizim sitenin ana teması forum sitesi. Forum sitesinde önem vermemizin en büyük sebebi biz bunu bir online kütüphane olarak kullanıyoruz aslında. Dediğim gibi yani çok yüksek bir sayıda yorum var burada. Ee, Almanya'da eğitimle ilgili hemen hemen her şeyi burada bulabilirsiniz. Arama yaptığınız zaman forum sitemizde, birazdan sizlere göstereceğim yine forum sitemizi. Ee, oradaki bütün bilgileri, aradığınız her şeyi bulmanız mümkün. Hani bize soru geldiği zaman bazen sosyal medyadan veya WhatsApp'tan, oradan buradan yazanlar olduğu zaman yani çok böyle genel şeylerse forum sitemize yönlendiriyoruz. Orada sorularınızı sorun diye. Yani hem bizler hem de sağ olsun orada tecrübeli arkadaşlar burada sizin sorularınızı ellerinden geldiğince e, cevaplamaya çalışıyorlar. Onun dışında yani sitemizin ne kadar büyüdüğüyle ilgili burada sadece bir yıllık ziyaretçi sayısını görebiliyorsunuz. yirmi iki Kas, Aralık pardon yirmi iki Aralık iki bin on dokuzdan yirmi iki Aralık iki bin yirmiye kadar bu üç yüz altmış beş bin içerisinde sitemizin tıklanma sayısı üç milyondan fazla. Yani tabii ki bunların bu başarıda en, en büyük pay sizlersiniz. Gösterdiğiniz ilgi çok teşekkür ediyoruz bu konuda.
Sosyal medya hesaplarına gelince hani işin açığı biz moderatörler olarak sosyal medyada çok aktif değiliz. Yani çok fazla aşırı paylaşım yapmıyoruz. Hatta hemen hemen hiç reklam yapmıyoruz diyebilirim. Şimdiye kadar yani on üç yıl olmuş, on iki buçuk yıl oldu. Ee, sosyal medyadan olsun, oradan buradan olsun reklama harcadığımız para sıfır. Yani şu ana kadar tek kuruş reklam için harcamadık. Yani bizim için en önemli reklam kendi üyelerimiz oldu. Ağızdan ağza yayılan reklam en etkili reklamdır dedik. İşimizi düzgün yapmaya çalıştık. Hani sağ olsun üyelerimiz de, arkadaşlarımız da bize destek oldular ve sitemiz hani bu konuda, bu alanda bir numara diyebiliriz şu anda. Yani sosyal medya hesaplarımızı inceleyecek olursak, e, Twitter'da yokuz. Önce onu söyleyeyim. Hani ben kendim de şahsi olarak hiç kullanmadım Twitter'ı. Yani sevemedim de. E, Facebook'ta bir Deutschstudent resmi sayfamız var. Orada ayda bir veya iki defa yani çok çok önemli bir konu olduğu zaman paylaşım yapıyoruz. Örneğin şu anda pandemi sürecindeyiz. Neler yaşanıyor, yeni kurallar neler? Onun dışında hani vize işlemlerinde veya üniversitelerin başvuru sistemlerinde bir değişiklik olduğu zaman oradan anında sizlere duyuruyoruz. Instagram sayfamız da var yine. Bin takipçi yaklaşık orada bizi takip ediyorlar. Ama asıl aktif olan yer bizim aslında yine site yönetiminin değil, üyelerimizin aktif olduğu bölüm. Facebook ana grubumuz Deutschstudent Almanya'da Eğitim. Yaklaşık dokuz bin sekiz yüz üye var orada ve hani takip ettiğim kadarıyla günlük bir yaklaşık sekiz on kişi gelip orada soru soruyor. Yani diğer üyelerimiz sağ olsunlar ellerinden geldiğince orada yine kısa sürede cevaplandırmaya çalışıyorlar soruları. Facebook ana grubumuzda yine bayağı aktif ama hani bizim tercihimiz her zaman için forum sitemiz. Çünkü forum sitesinde her şey, bütün bilgiler kayıt altına alınıyor ve Facebook'ta aradığınız her şeyi bulamayabilirsiniz. Onun dışında yine Facebook üzerinde çeşitli öğrenci gruplarımız var. Bochum Üniversitesi'nin, işte Duisburg Essen öğrenci grubu, Düsseldorf ve Fachhochschule Dortmund. Yani bunların olması e, sebebi yoğun olarak bizim üyelerin bu üniversitelerde okuyor olması ve ilk gelenlerin özellikle çoğunun bu üniversiteye yerleşmiş olması sebebiyle burada biraz e, işin açığını söylemek gerekirse lobimiz güçlü. O yüzden burada gruplar kurduk ve yaklaşık dört bin üyemiz var bu gruplarda. Bana gelince isim olarak e, birçoğunuz tanıyordur. Hani sosyal medya olsun, mail atıyorsunuz sağ olun, ilgi gösteriyorsunuz. Burada işte Facebook profilimi görüyorsunuz. E, Gürkan Yalçın Almanya'da Eğitim. Buradan soru soruyorsunuz. Tabii hepinize bazen cevap veremediğim oluyordur. E, elimden geldiği kadar herkese cevap vermeye çalışıyorum. Tabii ki herkese yetişemeyebiliyoruz veya çok bazen genel soru geldiği zaman direkt forum sitesine de yönlendirdiğimiz oluyor. Burada yani fotoğrafımı görüyorsunuz. Ee, Eğitim durumu Düsseldorf Üniversitesi'nde fizik bölümünü bitirdim ben. O yüzden de forum sitesinde nickim Fizika, yani fizikçi anlamına geliyor. Ee, tek sebebi bu. Hani bazı insanlar soruyor neden bu nick diye veya kullanıcı adı diye. Sadece fizikçi olduğum için ve iki bin sekizden bu yana da e, değiştirmedim. Ve forum sitesinde de şu ana kadar geçen gün baktım otuz binin üzerinde yorum yazmışım. Yani elimden geldiği kadar forum sitesinde sorularınızı cevaplıyorum. Şimdi e, teşekkür ediyorum bu kısma kadar. E, bundan sonraki kısımda size kısaca web sitemizi tanıtmak istiyorum. Neleri bulabilirsiniz, neler yapabilirsiniz? Hani Almanya'da eğitimle ilgili diyelim ki hiçbir fikriniz yok. Almanya'da okumak planınız var. Sitemize girdiniz. İlk olarak burada Almanya'da üniversite eğitimini tıkladıktan sonra adım adım yapmanız gereken temel bilgileri burada bulabilirsiniz. Mesela lisans okumak istiyorsunuz. Okuyabilir misiniz? Eğitim hakkını sağlıyor musunuz? Yani bunu buraya tıklayarak kimler Almanya'da üniversite okuyabilir? Ki bir sonraki videomuzun konusu da bu. Burada ayrıntılı bilgiler var. Kimler nasıl üniversite okuyabilir? Ve mesela lisans okuyorsunuz, orada devam ediyorsunuz. Mesela iki seneyi bitirdiniz. İki senenin sonunda Almanya'da devam etmek istiyorsunuz. Bu mümkün. Mesela hangi şartlarda mümkün? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Burada uzun uzun yine alt başlıklarda gerekli bütün bilgileri bulabiliyorsunuz. Veya lisans değil de örneğin e, yüksek lisans düşünüyorsunuz. Master yapmak istiyorsunuz Almanya'da. Yine önemli kıstasları üniversitelerin, Alman üniversitelerin başvurunuzu incelerken yüksek lisans için nelere özellikle dikkat ediyorlar? Onlarla ilgili bilgiler burada yer alıyor. Yine işte üniversiteler var, üniversite tanıtımlarımız. İşte vize için gerekli bloke hesap veya garantörle ilgili e, bilgiler burada tıkladıktan sonra çıkıyor. Hani bu garantör şartları nelerdir? Almanya'da garantörün yapması gereken işlemler. E, yine sitemizin aslında en çok tıklanan e, başlığı öğrenci vizesi. E, vize çeşitleri, vize için neler gerekiyor? Hani konsolosluk özellikle nelere dikkat ediyor vize başvurularında? Bunlarla ilgili hayati bilgileri buradaki paylaşımda bulabilirsiniz. Hatta Almanya'ya geldikten sonra vizeniz çıktı diyelim. Vizenizi aldınız, geldiniz, Almanya'da neler yapmanız gerekiyor? Buradaki bürokratik işlemler nelerdir? Onu da burada bulabilirsiniz. Onun dışında burada biliyorsunuz eğitim danışmanlığı hizmetimiz de var. Bu linkte de verdiğimiz hizmetler, vermediğimiz hizmetler, işte online başvuru formu vesaire bilgileri burada bulabiliyorsunuz. WhatsApp kontak numaramız da var bu kısımda. Onun dışında hani önemli kısım dediğim gibi forum, forum sitemiz. Başka bir e, linkten açılıyor forum. E, buraya giriş yapıyorsunuz. Yani üye değilseniz şimdi kayıt ol. Yani yeni nesil maalesef çok fazla bilmiyor. Forum kültürü çok yaygın değil artık. Yani forum daha çok iki binli yılların ortaları, iki binli yılların sonlarına doğru bayağı yaygındı. Şu anda yeni nesil biraz daha dijital platformda veya sosyal medyada özellikle bilgileri arıyorlar. Yani biz forum kültürünü de bir yandan yaşatmaya çalışıyoruz.
E, foruma üye olmak için hani bilmeyenlere kısaca gösterelim. Koşulları kabul edip burada bilgileri istediğiniz bir kullanıcı adını, aynen Instagram'da olduğu gibi kullanıcı adı belirleyip şifre, e-mail adresinize üye oluyorsunuz. Diyelim ki üye oldunuz. Yani bize en çok sorulardan, sorulan, sorulan sorulardan bir tanesi nasıl başlık açıyorum? Onu size kısaca kendi hesabımdan göstereyim. Yani yönetici olsak da burada bizim de aslında hesabımızın sizden çok bir faydası, çok bir farkı yok. Ee, ilk olarak hani burada forum ana sayfa var yukarıda. Oraya tıklayıp konu başlığı arıyorsunuz. Örneğin Almanya'da üniversite okumak istiyorsunuz. Burada linke tıklayıp sol üstte yeni başlığa tıkladığınız zaman buraya konu başlığı, ne, hangi konuda yazmak istiyorsanız, yani test, buraya da sorunuzu yazıyorsunuz ve sağ altta göndere tıklıyorsunuz, o kadar. Onun dışında tekrar siteye dönersek ana siteye, üniversite tanıtımlarımız var burada. Yaklaşık yüze yakın üniversite var. Ee, bu üniversitelerin kabul şartları, mesela örnek olarak Kassel Üniversitesi'ni açıyoruz. Üniversitenin tanıtımı kısaca, hangi bölümler okutuluyor, onlarla ilgili direkt üniversitenin kendi linkini veriyoruz. Üniversite ön kabul veriyor mu? Ön kabul veriyorsa hangi Almanca seviyesinde ön kabulü var? Hazırlık eğitimi varsa fiyatı ne kadar? Onlarla ilgili bütün bilgiler burada. Hatta e, Kassel Üniversitesi'nde örneğin kendi dil kursundan kayıt alamazsanız Kassel'da hazırlık eğitimi veren diğer bütün kursların direkt burada linklerini koyuyoruz. İsimleriyle beraber tıkladığınız zaman hani reklama girmesin, o dil kurslarının da direkt kendi sitesine giriyorsunuz. Onun dışında yine konaklama ile ilgili bilgiler. Yani nereden yurt başvurusu yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz, ee, başvuru yaptığınız yurda ama yurt çıkmadı, alternatifler nelerdir? Onlarla ilgili yine bütün bilgileri burada bulabiliyorsunuz. Onun dışında yine üniversitelerden sonra makaleler kısmı. Yani oldukça faydalı bilgiler var burada. Oldukça önemli bilgiler var. Mesela tıp eğitimi düşünüyorsunuz Almanya'da, diş hekimliği vesaire, eczacılık. Onunla ilgili şartlar nelerdir, kabul şansınız nedir? İşte lisans tamamı az önce anlattık, doktora, yani fizik eğitimi Almanya'da, üniversite eğitimi, informatik. Hani bir de bize soruluyor sürekli, mesela sadece neden fizik ve informatik var sizde? Hani bu bölümlere Almanya'da öncelik mi veriliyor, diğer bölümler bu kadar önemli değil mi diye. Aslında hayır, sebebi çok basit. Ben kendim hani anlattığım gibi fizik bölümünden mezunum. İnformatikten de bir başka yönetici arkadaşımız Veli. Kendisi Münih'te bilgisayar mühendisliğini bitirdi. Şu anda bilgisayar mühendisi olarak da çalışıyor hatta. Yani sadece biz size doğru bildiğimiz şeyleri aktarmaya çalışıyoruz. Emin olduğumuz bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Bu bölümler kendi bitirdiğimiz bölümler, hakim olduğumuz konular olduğu için yani bunlarda biz tanıtım yaptık.
Onun dışında yine burada daha fazla gönderi yükleyebiliyorsunuz. Yani bayağı konu var. Yani sizler de bize bilgileri gönderebilirsiniz. Okuduğunuz, Almanya'da mezun olduğunuz bölümle ilgili. Yani bunlara benzer bir tanıtım yapıp buradaki mail adresine deutschstudent nokta almanya at gmail nokta com adresine gönderebilirsiniz. Çünkü bizim amacımız burada bir bilgi platformu, bilgi, bilgi platformu oluşturmak. Bizim de aslında en önemli bilgi kaynağımız yine sizlersiniz. Bilgi paylaştıkça güzeldir diyoruz. Hani sizlerin de bu şekilde paylaşımlarınız olursa bize maille gönderirseniz, hatta direkt sizin adınızı da verip burada paylaşabiliriz. Çok da seviniriz. Onun dışında bir sonraki videolar için yine herhangi bir kafanıza takılan bir şey olursa veya talepleriniz olursa, mesela şu konuyu anlatırsanız iyi olur vesaire diye aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz. İlginize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.